Evet, şimdi hepimizin bildiği gibi geçtiğimiz sezon gerçekten hem oyun olarak hem sahadaki oyun temposu olarak hem de oyun gücü olarak gerçekten tüm futbol severlere çok keyifli maçlar izlettiğimizi düşünüyorum. Bu seneye de aynı oyun formatını ve fiziksel performansı koruyarak daha da geliştirme adına bütün planlarımızı yaptık. Tabii ki geçtiğimiz sene bizimle birlikte olup bu sene aramızda olmayan çok değerli arkadaşlarımız oldu. Onlara gittikleri kulüplerinde başarılar diliyorum. Futbol yaşantılarında onlar için yeni bir dönem, yeni bir serüven. Allah yardımcıları olsun inşallah. Tabii o giden arkadaşların yerine yeni oyuncular takviye yaptık. Onlar da gerçekten çok kaliteliler. Takımımıza sonuna kadar katkı sağlayacaklarını, kalitemizi artıracaklarını düşündüğümüz oyuncuları dahil ettik. Tabii ki kulüp yapısı itibariyle yarışan ve geliştiren bir formatımız olduğu birkaç senedir ortaya koyduğumuz profille zaten ortada. Yine bu süreci biz devam ettirmek istiyoruz. Ancak ortaya koyduğumuz performansta fazlaca taktiksel disiplin üzerinde durduğumuz için giden arkadaşlarımızın yerine gelen yeni oyuncuların bu taktiksel disipline uyması bir süreç istiyor, bir zaman istiyor. Bu zamanı da en iyi şekilde değerlendirmek için bu sene planlamamızı yaparken hem fiziksel antrenmanları hem de taktiksel antrenmanları birbiriyle iç içe ve uyumlu bir şekilde götürmemiz gibi bir gerçeklikle karşı karşıya kaldık. Şu ana kadar yapmış olduğumuz 3 etaplı kamp programında da fiziksel olarak belirli bir aşamaya geldik. Taktiksel olarak da yavaş yavaş gelişim ve ilerleme sürecimizi devam ettiriyoruz. Buradaki tabii ki en büyük handikap şu, özellikle hazırlık döneminde yüksek yoğunluklu antrenmanlarla birlikte taktiksel disiplini sahaya yansıtma becerisi yoğun performanslı antrenmanların deformasyonundan dolayı zaman zaman sekteye uğrayabiliyor. O yüzden oynadığımız hazırlık müsabakalarında biz özellikle skora ya da çok iyi oyuna odaklı değiliz. Biz istediğimiz o oyun disiplinini oyuncularımızın ne kadar kavradığı ve bunu yapmak için ne kadar çaba gösterdiği bizim için önemli. Bunun için de gerçekten çok büyük mesafe kat ettik diye düşünüyorum. Tabii kamp sürecinde transfer dönemi devam ediyor. Yine katılanlar oluyor. Yeni katılan arkadaşların tekrar o disipline uyması için yeniden taktik antrenmanların üzerinde durmamız gerekiyor. Yani fazlaca bu işe kafa yorup açıkçası inceleyip sık dokuduğumuz bir dönemdeyiz. Şu ana kadarki gelişim sürecimiz de iyi diyorum. Evet, artık bakıldığı zaman neredeyse bir 35-40 güne yakın bir Kamp sürecinin içerisindeyiz. Tabii biz burada çalışmalarımızı maksimum seviyede yapmaya çalışırken oyuncular bu kamp sürecine ne kadar alışkın olurlarsa olsunlar, ailelerinden uzak, normal rutin alışkanlıklarının dışında sürekli kamp ortamında olmak açıkçası psikolojik olarak en çok etkilendiğimiz dönem. Bu dönemde oyuncuların özellikle antrenmandaki ani reaksiyonları, oyun içerisindeki ufak tefek gerilimleri, bunları en aza indirmeye çalıştığımız bir dönem. Çünkü hem antrenman yapıyoruz, hem zihinsel olarak oyunculardan bir şey istiyoruz. Hem sürekli sabah akşam aynı rutinin içerisinde sosyal yaşantıdan uzak bir ortamda işimizi yapmaya çalışıyoruz. Bu da ister istemez psikolojik olarak rahatlamamızı biraz engelliyor diye düşünüyorum. Bu süreç bizim oyuncularla daha fazla rahatlamaya çalıştığımız, psikolojik olarak daha fazla birlikte olmak zorunda olduğumuz, onlara psikolojik anlamda dokunuşlarımızın daha fazla olması gereken bir süreç. Bu süreci biz böyle değerlendiriyoruz. Evet, 2007 yılında sanırım daha önce bu otele geldim ve 3-4 sene üst üste bu otelde kamp yaptım. Gerçekten bu bölgede kamp yapılabilecek en güzel otellerden bir tanesi. Özellikle hava şartları antrenman yapmaya çok uygun. Yükselti tam bizim istediğimiz seviyede, antrenman kalitesini etkilemeyecek düzeyde. Otelde yenilenmiş, oyuncularım son derece burada olmaktan mutlular. Tek sıkıntımız uzun süreli kamp sürecinin oyunculardaki oluşturduğu psikolojik deformasyon. Onu da antrenmanları biraz daha eğlenceli hale getirerek aşıyoruz. Ve tabii ki yarışmacı kimliğimizi bırakmayacağız. Rakip ayırt etmeden kendi oyun formatını rakibe kabul ettiren yüksek tempolu, dinamizmi yüksek, özellikle kaleden oyun başladığı anda rakip kaleye gidene kadar ne yaptığını bilen, oyun içerisinde bir iki opsiyona bağlı kalmadan oyunun gerektirdiği süreci en iyi şekilde cevap verip ona göre farklı alternatifler üretebilen coşkulu, pozitif futbol oynayan bir takım olacağız. Avrupa Şampiyonası'nda da özellikle milli takımların genel oyun yapılarını incelediğimizde artık futbol değişiyor. Daha hızlandı. Eskiden daha çok pas yapılan, topu daha en azından yavaş çevrilen, pozisyonel atakların az olduğu bir sistemden artık geriden daha hızlı ataklarla sonuca gidip kaptırdığın yerde tekrar topu en kısa sürede kazandığın bir oyun formatına evrildi. Tabii ki dünya bu yönde bir değişim içindeyken biz de ülke futbolu adına bu değişime ayak uydurmamız gerekiyor. O süreçte tabii ki maçların birçoğunu izleme fırsatımız oldu. Oradan da kendi zihnimizde belirli oyun formatları oluştu. Nasıl oynamamız gerektiğiyle alakalı. Çünkü değişime açık, gelişimci ve yenilikçi bakmamız gerekiyor olaylara. Bu şekilde baktığımız zaman olayları daha pozitif Değerlendirebiliyorsunuz ve gördüğünüz o değişimleri takımınıza daha kolay aksettirebiliyorsunuz. Buradaki sadece yapmamız gereken olay oyuncuların bu değişime ne kadar hazır olduklarını tespit edip ona göre bir format belirlemek. Ama ben de açıkçası sezona başladığımızda ortaya koyacağımız performansı merakla bekliyorum. Çünkü hazırlık maçında yapılan hazırlık müsabakalarının hiçbiri bana göre ölçü değil. Çünkü gerçek maç ortamı oluşmadan oyuncu o konsantrasyonu sağlayamıyor. Gerçek maç ortamındaki konsantrasyon oyuncunun gerçek performansını ortaya çıkartıyor. O yüzden maçlar bir an önce başlasın, biz de gerçek gücümüzü orada görelim diye hep beraber bekliyoruz. Hani bizi ligde motive edebilecek çok daha büyük hedeflerimiz var. Yani ligde hangi takımın olduğunun açıkçası bizim için bir önemi yok. Benim üzüntüm neden 3 Ankara takımı TFF 1. Liginde, Süper Liginde değil? Bunun üzüntüsünü duyuyoruz aslında. Umarım sezon bittiğinde en azından 1-2 tane başta biz olmak üzere Ankara'yı Süper Lig'de temsil eden takım oluruz. Bütün mücadelemiz de bu şekilde olacak. Ama dediğim gibi bizim motive olduğumuz çok daha farklı unsurlar var, farklı olaylar var. Oyunu mesela güzel oynamak gibi, oyunu güzelleştirmek, tempolu oynamak gibi. İnsanların bizim hakkımızda söylemiş olduğu sistem takımı, ne yaptığını bilen takım demeleri bile bizim için bir motivasyon kaynağı. Biz bunun için mücadele ediyoruz. Hedeflerimiz için mücadele ediyoruz. Oyuncuların çok büyük hedefleri var. Mesela Barış'ın bu sezon Galatasaray'a transferi şu an mevcut kadroda bulunan genç oyuncuların iştahını artırdı. Emin olun oyuncularım daha istekli ve arzulular. Çünkü hedefin aslında ne kadar yakın olduğunu gördüler. Mesela bu da bizim için çok büyük bir motivasyon kaynağı. Yani futbolun olmazsa olmazı taraftar. Girdiğin pozisyonlarda ya da rakibin sana geliştirmiş olduğu pozisyonlarda taraftarın oradaki ambiyansı oyuncunun direkt performansına etki eden bir olay. Onların olmasını tabii ki istiyoruz, arzuluyoruz. Maçlar onlarla daha güzel. Seyircili olması oyuncunun ve bizlerin motivasyonunu artırıyor. Çünkü seyirciyle oynamaya alışmışız artık. Yani maçlar çok yavan geliyor, çok keyifsiz geliyor. İnşallah şu pandemi süreci bir an önce biter. İşte Avrupa'da birçok ülke aşılanma sürecini geride bıraktı. O süreçte işte final maçını izledik hep beraber, binlerce taraftar stat'taydı. O maçı izlediğimizde birden eski maçları mı izliyoruz acaba diye düşündüğüm zamanlar oldu. Çünkü seyircisiz oynamaya neredeyse artık alışmaya başlamıştık. Biz tamamen bu işe alışmadan seyirciler statları bir an önce doldursa çok iyi olacak.